Tanım cümlesi, doğrudan ve dolaylı anlatım cümleleri, duygu cümleleri. Nihale nedir? Nihale, sofrada kullanılan tencere, çaydanlık veya tava altlığıdır. Peki kızılcık nedir? Kızılcık, yaprak açmadan çiçeklenen iri gövdeli bir ağacın güzün olgunlaşan, kırmızı, tek çekirdekli, reçeli ve şerbeti yapılan buruk bir tadı olan yemişidir. Yukarıda örneğini verdiğimiz gibi herhangi bir şeyin ne olduğunu anlatan, bu nedir sorusuna cevap verebilen cümlelere tanım cümlesi diyoruz. Cicero, bir yerde yaşam varsa orada umut da vardır demiştir cümlesiyle Cicero bir yerde yaşam varsa orada umut da olduğunu söylemiştir cümlesi arasında ne fark vardır? Bu cümlelerden ilki doğrudan anlatım cümlesiyken ikincisi dolaylı anlatım cümlesidir. Doğrudan yani düz anlatımlı cümlelerde herhangi bir konuda bir kişinin görüş ve düşünceleri hiçbir değişikliğe uğratılmadan verilir. Bu cümleler genellikle tırnak içinde gösterilir. Dolaylı anlatımlı cümleler ise bir kişinin sözünün söylendiği biçimde değil, bazı değişiklikler yapılarak aktarıldığı cümlelerdir. Beğenme, şaşırma, pişmanlık, sitem, üzülme, özlem, endişe. Günlük hayatımızda sıkça karşılaştığımız, hissettiğimiz duygular cümlelerimize de yansır. Şimdi hep birlikte bakalım cümlelere hakim olan duygular nelermiş? Aman Allah'ım, doğru mu bu söylediklerin? Bu cümleye hakim olan duygu nedir sizce? Evet, şaşırma. Şaşırma cümleleri beklenilmeyen bir durum karşısında verilen tepkiyi belirten cümlelerdir. Hayret etme, hayretler içinde kalma anlamı vardır. Bu parayla mı bir ay geçineceğim? Bu cümle bir azımsama cümlesidir. Peki azımsama nedir? Azımsama, bir şeyin umulduğundan az olduğunun yargısına varmak, az görmek, az bulmaktır. Okuyup da adam olacakmış. Heh. Bu kadar cahil olduğunuza inanmıyorum. Küçümseme cümleleri genellikle bir alay, aşağılama ifade etmek için kullanılır. Küçümseme, bir kişiyi, olayı veya durumu önemsiz, değersiz bulmak, küçük görmek olarak tanımlanabilir. Bu tarz cümlelerde genellikle kişinin beğenmeyişi, kibirlenmesi söz konusudur.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin.
Küçümseme ile azımsama sıklıkla birbirine karıştırılmaktadır. Halbuki ikisi cümlenin çok ayrı iki anlam özelliğidir. Küçümseme, genellikle kibirli kişilerin karşısındaki bir olayı veya kişiyi hafife alıp beğenmeyişini ifade eder. Azımsama ise sahip olunan bir şeyin miktarını yeterli bulmamayı vurgular. Her şeyi anlarım da beni nasıl diğerleriyle bir tutarsın? Verdiğim emeklerin hiç mi önemi yoktu? Tam olarak bu şekilde olmasa da hayatınızda size sitem eden yakınlarınız, arkadaşlarınız olmuştur. Sizin de bildiğiniz gibi sitem cümleleri bir kimseye yaptığı davranıştan ya da söylediği sözden dolayı kırıldığımızı bildiren cümlelerdir. Sitem cümlelerini de öğrendik. Peki ya yakınma cümleleri? Olumsuz bir durum karşısında şikayetçi olmaya yakınma adı verilir. Yakınma cümlelerinde kızmadan şikayet etme anlamı bulunur. Sitem cümleleri ile şikayet cümleleri arasında şöyle bir fark vardır. Sitem cümleleri bir kişinin herhangi bir davranışına veya sözüne karşı hissettiği alınganlığı ifade etmek için söylenir. Yani kişinin kendini değersiz hissetmesine neden olacak bir durumdan kaynaklanan cümlelerdir bunlar. Fakat şikayet yani yakınma kişinin kendisi mağdur olmasa bile söylenebilir. Örneğin, bu kitapta o kadar emeğim var, bir teşekkür bile etmedin cümlesinde kişi kendini değersiz hissettiği için bu sitem cümlesidir. Fakat ısrarla çöplerini yere atan insanlar tehlikeyi göremiyorlar ya da insanlar hala uğradıkları haksızlıklara ses çıkarmıyor cümlesinde yolunda gitmeyen bir durumdan şikayet vardır.
Lütfen dikkat. Birazdan izleyeceğiniz sahne ağır derecede özlem içermektedir.
Ah ah, nerede o eski bayramlar? Bu sözü duymuşsunuzdur. Yaşanılan anlara, olaylara, kişilere, yerlere duyulan hasret duygusunun hakim olduğu cümleler özlem cümleleridir. Özlem cümlelerinde tekrar yaşamak, tekrar kavuşmak isteği vardır. Evden bu kadar geç çıkmamalıydım. Öyle sözler söylemem bir hataydı, kabul ediyorum. Keşke zamanımı boşa harcamasaydım. Sizin de keşke dediğiniz, pişman olduğunuz anlar oldu mu? Pişmanlık cümleleri bir kişinin kendi yaptığı işten dolayı duyduğu üzüntüyü ifade eden cümlelerdir. Yapmadığımız bir işten dolayı duyduğumuz üzüntüye, kendimize kızmamıza ise hayıflanma denir. Örneğin, dersi dinleseydim şimdi bu kadar çalışmak zorunda kalmazdım. İkinci bir dili öğrenmiş olsam yurt dışına gidebilirdim. Ya da neden onun yanında olamadım ki cümleleri hayıflanma cümleleridir. Bu kitap bir harika dostum. Video dediğin işte böyle olur. Beğeni nedir? Beğeni anlamlı cümleler, kişilerin herhangi bir durum veya varlık hakkındaki iyi, güzel duygu ve düşüncelerini ifade eder. O halde videomuzu beğendiyseniz kafanızdaki beğenme butonuna tıklamayı unutmayın.